MiniYo Gezegenler Uygulaması yayında. App Store ve Play Store'dan indirebilirsiniz. Sence bu hikaye nasıl başladı? Evrenin diyorum. Evrenin hikayesi. Yıldızlar, galaksiler, gezegenler, kara delikler. Hepsi ayrı hikayeler, hepsi bir evrendeler. Peki biz bu hikayenin neresindeyiz? Var bu hikayenin başı, nasıl sürdü hikayenin devamı? Dünyanın çocukları merak etti onun başlangıcını. Peki biz bu evrenin neresindeyiz? Küçüktüler ama büyüdüler, hep büyük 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 düşündüler. Düşlerini gerçek gördüler, ne olursa olsun pes etmediler. Peki biz bu düşlerin neresindeyiz? Sen Mizeru gözlerini aç, sen Kikazaru aç kulağını, sen Iwazaru aç ağzını, bilginin değişme zamanı. Peki biz bu bilginin neresindeyiz? Bilim insanları hayal kurdular. Gökyüzüne yerden bakmak yerine gökyüzüne uzaydan bakmak istediler. Hem de kocaman gözlerle. Bilim insanları hayal kurmakla kalmadılar. Toplandılar, çok çalıştılar. Dev bir teleskop tasarladılar. Adını da James Webb koydular. Büyük ve parlak kalkanları, arı peteği gibi aynaları, origami gibi katlandı. Roketin içinde fırlatıldı. Teleskop araştıracak, uzaydaki gözümüz o olacak. Evrenin başlangıcına, geçmişimize o bakacak. Bu teleskop sayesinde bildiklerimiz değişecek, görmediklerimiz görülecek. Öte gezegenler, galaksiler artık bize tanıdık gelecek.
İnsanlığın uzaydaki gözü o olacak. Evrenin bebekliğine bakacak. 1,5 milyon kilometre öteden bize görüntüler atacak. Büyük ve parlak kalkanları, arı peteği gibi aynaları, origami gibi katlandı. Roketin içinde fırlatıldı. Teleskop araştıracak, uzaydaki gözümüz o olacak. Evrenin başlangıcına, geçmişimize o bakacak. 25 Aralık 2021. Bugüne kadar yapılan en büyük ve en güçlü uzay teleskobu James Webb Uzay Teleskobu, Ariane 5 roketi ile birlikte uzaya fırlatıldı. Siz çocuklar ve şu an henüz doğmamış çocuklar ve o çocukların torunları 25 Aralık 2021 tarihini önemli bir gün olarak kutlayacaksınız. Bu teleskop sayesinde evren hakkında daha çok şey bileceksiniz. Belki aranızdan birkaç çocuk "Evreka!" diye bağıracak. Bu çocuklar ve torunları astronomi kitaplarını yeniden yazacaklar. Sen miniyo çocuğu, uzay ve evren hakkında merak etmeye hep devam et, olur mu?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.